Türkiye'nin ayağına vurulan terör prangası 48 yıl sonra kırılıyor. 1 Ekim'de başlayan terörsüz Türkiye süreci İmralı'dan gelen çağrının ardından terör örgütü PKK'nın silah bırakma ve fesih kararı almasıyla devam etti. Sahadaysa süreç ilk olarak Süleymaniye'de terör örgütünün silah bırakmasıyla ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bu silahları teslim almasıyla başlayacak. Tüm silah bırakma süreci MİT'in belirlediği takvimde ve denetimi altında gerçekleşecek. Sürecin sekteye uğramadan tamamlanması ve provokasyonun önüne geçilmesi için yaklaşık 2 ile 5 aylık bir süre öngörülüyor. Bölge kontrol altına alındıktan ve Irak terörden tamamen arındırıldıktan sonra bölgedeki dengeler gözetilerek gözler Suriye'ye çevrilecek. Süreç işlerken bir yandan Ankara'daki görüşmelerde devam ediyor. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın cumartesi günü AK Parti'nin gerçekleştireceği kampta tarihi bir konuşma yapacağını söyledi ve vatandaşları cumartesi günü açıklamayı dinlemeye davet etti. Terörsüz Türkiye sürecinin ele alınacağı kampta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu kapsamda tarihi bir açıklama yapması bekleniyor. Terörsüz Türkiye hedefiyle mecliste de çalışmalar hızlandı. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un Cumhurbaşkanı Erdoğan ve MİT Başkanı İbrahim Kalın'la bir araya gelmesiyle mecliste Terörsüz Türkiye zirvesi gerçekleşti. Görüşmelerde MİT'in sahadaki çalışmalarının yanı sıra bu çalışmalardaki son durum ve meclisteki çalışmalarda gelinen aşamalar ele alındı. Sahadaki sürecin sıkıntısız bir şekilde ilerlemesinin ardından meclis yasal düzenleme hazırlıklarına başlayacak. İlk olarak Terörsüz Türkiye ile ilgili mecliste bir çalışma komisyonunun kurulması hedeflenirken, komisyonla birlikte entegrasyon süreciyle ilgili hukuki düzenlemeler belirlenecek, terörle mücadele ve infaz yasalarında değişiklikler gündeme gelecek. Meclis tatile girmeden önce Meclis Başkanı'nın inisiyatifinde kurulması beklenen komisyonun çalışma şekli, üye sayıları gibi unsurları belirlenmiş olacak.